Şehidimiz beldemizde ikamet etmektedir. Evet. Ee, zannedersem üç yıllık e, uzman çavuş. Ee, tabii her, her vatan evladı gibi kendisi de vatani görevini yapmak için e, vatani görevini yapmak için
Müslüm bir saniye Müslüm bir dakika.
e, görevine, görevinde şehit oldu.
Ailesi burada yok herhalde, değil mi?
Ailesi, şu anda ailesi burada yok. Ailesi Kırıkhan'a gittiler. Ee, başka söyleyecek bir şey yok.